Merhabalar, Burcu ben, nasılsınız? Yani Ağustos'un bilmem kaçına geldik Burcu. Daha ne Ağustos'ta okuyacaklarım videosu, işte oku geç diyebilirsiniz. <laughs> Anca oldu. Seyahatteydim, yeni döndüm. Türkiye'ye gitmiştik, tekrar döndük Hollanda'ya. Çok da enteresan bir seyahat oldu. Ne hayallerim vardı aslında. Belki orada da video çekerim diyordum annemlerde. Ondan sonra büyük bir alışveriş yaparım diyordum. Onları gösteririm orada diyordum. Onların da böyle süslü bir evi var. Orada da video çekmek güzel olur falan diye düşünüyordum ama hayaller hayatlar oldu. Çünkü tatilin bir noktasında korona olduk hep <laughs> beraber. Yani yattık kalktık bilmem ne, hani aşılıyız tabii, herkes aşılı da. Yine tabii yani belirli bir ölçüde etkiledi. İyileştik yani ama seyahatin bir bölümü öyle geçti. Onun dışında kitap alamadım çünkü zaten 20-22 gün falan kaldığımız için hem benim hem Stef'in bavulları müthiş doluydu. Zaten yani hani taşıyacak hakikaten hiç yer yoktu. Bir de zeytin falan aldık. <laughs> Onlar da girince işin içine hiç taşıyacak alan kalmadı. 3 tane kitap aldım. Onları göstereceğim şimdi. Bakıp duruyorum. Bakışıyoruz kitaplarla. 3 tane kitap getirebildim yani hani totalde. Böyle büyük alışveriş yaparım böyle 20 kitaplık falan diyordum. Nerede? Onun dışında da bir de Türkiye gündemi var. Yani yattık yangınlarla, kalktık yangınlarla. Yani hala devam ediyor. Ama bir yandan hayat da devam ediyor. Yani hani öyle bir durumdaydık ki hani herkes bence yani içerik üreten, yani bırakın video çekmeyi, kitap bile çok okunmadı ilk günlerde. Ama maalesef her şeye işte alışılıyor yani şu anda sürekli yangını düşünmüyoruz o ilk günlerdeki gibi. Bir kısmı da neyse ki söndü. İşte öyle veya böyle bugüne kadar kaldı. Yine çekmek istedim. Benim için arşiv değeri de var bu videoların. İşte yani Ağustos'ta ne okuyorum, ne okuyacağım ondan bahsetmek istedim. Önce şu aldığım 3 <laughs> tanecik kitabı göstereyim. Gerçi kalın kitaplar yani bu kitaplar yerine belki bir 7-8 tane <laughs> başka ince kitap alabilirdim ama bunlara ihtiyacım vardı. Şimdi bir tanesi şu Monte Cristo Kontu. Tek cilt olan Alfa yayınlarından çıkan. Biz bunu Kevser'in grubuyla okuyacağız. Kalın Klasikler grubuyla. Ve bu elimde yoktu. Yani elektronik kitap olarak da yoktu. Sesli kitap olarak da yoktu. Bunu almam gerekiyordu. Bunu aldım. Çevirisinin de bunun İş Bankası'ndan daha iyi olduğuna dair İpek Dadakçı'dan bir yorum dinlemiştim. Onun yorumlarına da güvenirim. O da bunu almıştı. Bu versiyonu almıştı. Onun grubuyla da okunacak aslında bu kitap. Belki denk gelir ayları da hatta. Yani bunu aldım. Bu da böyle hasarlıca da bir kitap. Yani şeyde olmadı, valizde olmadı. Bu yani daha kitapçıdayken böyleydi ama yani çok böyle okumayı etkileyecek bir hasarı yok. Ben de yani başka da yoktu ellerinde. <laughs> Dedim ki tamam verin yani. Okunur. Bunu getirdim yani bu böyle zaten şey gibi, tuğla gibi bir şey.
Diğer kitaplarım böyle ikiz. <laughs> Homeros okuması, İlyada ve Odysseia. Bunları Merve Gürbüz'ün Antik Yunan Okuyoruz grubuyla birlikte okuyacağız. İlyada'yı bu ay, Odysseia'yı da önümüzdeki ay Eylül ayında okuyoruz. Bunlar da elimde yoktu. Ne e-kitap olarak ne sesli kitap olarak. O yüzden bunları da grup okuması için almam gerekiyordu. Yani bunlar aslında benim kişisel olarak hani böyle uzun süredir gördüğüm, ay Türkiye'ye gidersem alırım dediğim, merak ettiğim kitaplardan değil, tamamen grup okuması için. Yani tabii ki merak ediyorum ama hani kişisel meraktan ziyade grup okuması için aldığım kitaplar. Grup okumalarını ne kadar önemsediğimi de <laughs> buradan göstermiş oluyorum. Şimdi geçelim o zaman okuyacaklarıma İlyada ile birlikte. Dediğim gibi Antik Yunan Edebiyatı okumalarının ikinci kitabı. Geçen ay Prometheus'u okumuştuk. Zincire vurulmuş Prometheus. Okuduklarım videosunu da çekmek istiyorum. Bakalım ne zaman çekebileceğim. Bu da işte ikinci okuma. Aslında ben bu gruba tamamen Homeros okumaya yönelik bir motivasyon bulmak adına girmiştim. Prometheus'u okumak da yoktu aklımda. Ama Merve dedi ki ya o kadar kısa bir kitap ki Burcu, yani hani bir oturuşta okursun. Hakikaten de öyleydi. Yani 60 sayfa mı 50 sayfa mı ne? Böyle bir saatlik bir kitap. Ben böyle bir yürüyüşte sesli kitap olarak dinlemiştim galiba. Bundan sonrasında devam eder miyim bilmiyorum ama Homeros'ları kesinlikle okumayı düşünüyorum. İlyada azıcık hacimli bir kitap ama arkeolog bir arkadaşım dün şöyle dedi. Yani eğer mitolojiyi biraz biliyorsan su gibi akar. Hiç bilmiyorsan birazcık zorlanabilirsin. Ben yani genel itibariyle cahilim mitoloji konusunda. Pek bildiğim bir alan değil. O yüzden herhalde ben biraz zorlanan kısımda olacağım. Ama yani heyecanlıyım. Bir grupla okumak ve bunu daha sonra tartışabileceğini bilmek. Hani bazen denk geliyor, denk gelmiyor tabii günleri ama toplantıların. Yani böyle bir ihtimal olması, yani o grupta mitoloji bilen insanlar da var biliyorum. Yani zenginleştirecektir muhakkak ki okumayı. O yüzden heyecanlıyım. Bir grupla okuduğum için, yani bir grupla okumasam şu an ben bu İlyada'yı böyle alıp getirip işte bu ay okumazdım yani. Ama okuduktan sonra bunu yaptığıma memnun olacağımdan da emin olduğum kitaplar. O yüzden efendim benimle geldi ve bu ayın ilk göstereceğim kitabı da budur. Aslında listeme baktığımda şunu görüyorum. Bu ayki kitapların tamamı, yani seçtiğim böyle listeye eklediğim kitapların tamamı grup okumasıymış. Böyle bir ay yani. İkinci kitapta Anna Karenina Tolstoy'dan. Demin dedim ya Monte Cristo Kontu'nu Kevser'le birlikte okuyoruz diye Kalın Klasikler grubuyla. Bu ayın kitabı da Anna Karenina.
Yani o grup olmasa, o gruptan aldığım motivasyon olmasa ben bu ay Anna Karenina'yı da okumazdım yani. Daha ince kitaplar okurdum. Yani böyle hani işte 3-4 oturuşta bitireceğim, işte başka bir kitaba geçebileceğim kitaplar seçerdim muhtemelen. Ama motivasyon oldu benim için. Yani gaza geldim, başladım. Şu anda 300. sayfadayım. Grup 500. sayfada. Ben geriden geliyorum ama yani azmettim. <laughs> Devam ediyorum. Onlardan muhtemelen birkaç gün sonra bitiririm. Çok da tatlı bir grup, güzel bir grup. Memnunum başladığım için. Şu anda kitap çok iyi gidiyor bu arada. Yani zaten akıcı bir kitap olduğunu duymuştum, biliyordum. Gerçekten de öyleymiş. Ama tabii yani zaman ayırmak lazım. Yani kitap ne kadar akıcı olursa olsun yani o 2 saati falan ayırmanız gerekiyor belirli bir günde bitirmek istiyorsanız bir kitabı. İşte onu her zaman ayıramıyorsunuz. Bir de benim için o kadar şu an hareketli ki hayat. Yani şu anda biraz duruldu gibi ama yine bazı meşguliyetler var. Fakat çok hareketliydi yani özellikle işte o son günler, işte kedileri ayarlamak vesaire falan filan. Kedileri getirdim bu arada Türkiye'den yanıma. Onun için çok mutluyum. Ama o prosedür çok hakikaten yorucu bir prosedür ve yani hani son güne kadar, yani şu eve girene kadar bizi epey yordu. Ama çok mutluyum burada oldukları için. Yani benim için böyle günde işte 70 sayfa sözü verecek bir aslında dönem değilmiş. Ama vermiş bulundum. İşte okuyabildiğim kadar okuyorum, devam ediyorum. İkinci kitabımda yani Anna Karenina bu ayın. Üçüncü kitabım Ahmet Hamdi Tanpınar'dan Huzur. Zaten 2 aydır devam ediyordu Ahmet Hamdi Tanpınar okumaları. Yine Rabia'nın kurduğu grupla. O grup da çok tatlı bir grup. Geçen sefer katılamadım ben seyahatte olduğum için toplantıya ama bu ayınkine muhakkak katılmak istiyorum. Huzur için de çok heyecanlıyım. Yani Huzur anladığım kadarıyla bu üçlemenin yani bu işte Mahur Beste, sahnenin dışındakiler ve Huzur üçlemesinin en beğenilen, en çok okunan kitabı. Yani eğer bir tanesi mesela okunuyorsa bu üçlemeden, yani üçleme şeklinde okunmuyor da hani tek kitap şeklinde okunuyorsa, ki bunlar okunabiliyor öyle de, Huzur okunuyor yani anladığım kadarıyla. O yüzden hani diğerlerinden bile daha güzel olacak gibi bir his var içimde. Ve diğer iki kitabı ne kadar sevdiğim zaten yani her fırsatta söyledim. Söylemeye de devam edeceğim. Huzurla ilgili de daha farklı hissedeceğimi düşünmüyorum. Heyecanla okumayı bekliyorum. Bir diğer kitap bu sefer bir psikoloji kitabı. Tabii ki Başak sayesinde. Başak'la her ay bir psikoloji grubu sayesinde listeye eklenen bir kitap. Çocuklukta İhmalin İzi, Boşluk Hissi kitabı. Ben çocuklukla, çocuk yetiştirmeyle, ebeveynlikle, erken dönem travmalarla ilgiliyim.
Hem çocukluğuma yakından bakmayı seviyorum ve kıymetli buluyorum. Hem de ileride bir gün ebeveyn olursam eğer bu eleştirel gözü güncel tutabilmek adına bir şeyler okumanın, kendini sürekli bu konuda düşünür tutmanın kıymetli olduğunu düşünüyorum. Şu anda ben bu kitaba başladım, iyi gidiyor. Yani hiç böyle terim, işte böyle psikoloji bilmeniz gereken vesaire falan bir kitap değil. Son derece hani genel okur kitlesine yönelik yazılmış bir kitap. Bir de ikincisi var bu kitabın, Çocuklukta İhmalin İzi Çözümler diye. Muhtemelen yine vaka örnekleri üzerinden giden bir kitap. Bu da öyle. Hatta bir tane vaka var. Zeke diye, yani Zeke diye bir çocuğun işte okuldan bir not getirmesi ve annesinin ya da babasının ona o nota ilişkin tepkisi üzerine. Onu mesela her kategori ebeveyn için kullanıyor. Yani işte bağımlı ebeveyn buna nasıl tepki verir? İşte otoriter ebeveyn nasıl tepki verir? İşte izin verici ebeveyn nasıl tepki verir diye. Böyle işte 8-9 tane kategori vardı galiba. Yani ihmalci ebeveyn kategorisi. Hepsini mesela aynı örnek üzerinden de inceliyor farklı örneklerin yanı sıra. Bence bu çok açıklayıcı. Yani aynı olayı farklı ebeveyn tipleri üzerinden açıklamak. Ben şu anda beğeniyorum kitabı. Yani çok daha başındayım. Hani 7 saatlik falan bir kitap. Storytel'den dinliyorum. 2 saatini falan dinlemişimdir daha. Ama şu ana kadar gayet güzel gidiyor. Galiba öteki ayda çözümler olanını okuyacağız galiba. Emin değilim. Ama bu psikoloji grubunu seviyorum. Beni yani o ay aklıma gelmeyecek ama beni zenginleştirecek bir şey okumaya sevk ediyor. Çok mutluyum. Başak'a teşekkürler buradan tekrar. Diğer kitabım da Başak <laughs> üzerinden okuyacağım bir kitap. Geçenlerde çok olmadı daha. Bir Ian McEwan grubu başlattı Başak Tanrıverdi. Ama Ocak ayında başlayacak aslında grubun okumaları. Yani bir yıl boyunca işte 12 kitap zannedersem. Ian McEwan her aya bir kitap olacak şekilde bir program yapmış. Ben hemen o gruba katıldım. Ian McEwan daha hiç okumadım ama çok merak ediyorum. Özellikle Başak'tan çok duydum zaten. Ama çok beğenilen bir yazar olduğunu biliyorum. Ondan öncesinde de yani yeni yıla kadar da Başak'ın o gruba koymadığı, çünkü kendisinin daha önce okuduğu kitapları böyle bir listelemişler. Onu da o listeye de uymak istedim ben. Çünkü ben daha önce hiç okumadığım için hani o listedeki kitaplar da ocağa kadar olan kitaplar da hani yazarın genelde çok hani beğenilen, sevilen, hani ilk akla gelen kitapları. Onları da atlayarak başlamak istemedim. O yüzden Ağustos ayında da Ian McEwan'ın Çocuk Yasası, yani muhtemelen en bilinen, en yani Ian McEwan okuyan insanların en belki ilk okuduğu kitaplardan biridir. Üstelik de hukukla ilgili bir kitap, hatta avukat okur Semih Doğan tavsiye etmişti bir vesileyle bana. Yani hukukla ilgili olduğu için seversin diye. Hatta hukuk felsefesiyle ilgili, direkt benim alanımla ilgili diye biliyorum. Yani hukuk, etik, adalet gibi konular etrafında dönen bir kurgu diye hatırlıyorum. Bakalım, muhtemelen severim. Ondan sonra da dediğim gibi Ocak ayına kadar o Başak'ın okuduğu Ian McEwan'ları okuyup ondan sonra onun listesiyle devam etmeyi planlıyorum. İşte böyle benim Ağustos planım. Dediğim gibi iki tanesine başladım kitapların. Zaten totalde de 5 kitaplık bir liste yapmışım yine. Yani 5, 6, 7 benim genel olarak hani okuduğum sayılar. Bundan da memnunum açıkçası. Bir derdim yok. Zaman zaman biraz daha fazla oluyor. Bazı aylar olur ki yani Eylül ayı mesela <laughs> nasıl olacak bilmiyorum. Çok daha az da olabilir. Ama hiç önemli değil. Önemli olan edebiyatla o bağı canlı tutmak. En azından benim için bana iyi gelen o sayılar değil. İşte böyle. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Sizin bu kitaplar arasında okuduğunuz, sevdiğiniz, sevmediğiniz, bunu dedin ama bence bu kitap yerine şunu önce oku dediğiniz kitaplar var mıdır? Ağustos ayında beraber okuyabileceğimiz kitaplar var mıdır? Belki bu gruplardan birinde ya da daha fazlasında siz de varsınızdır. Eğer öyleyse onu da görmeyi çok isterim. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.